3, 2, 1, fight!
Nasıl lan? Aha yallah. Allah.
Arkanda.
Lan arka, aa, adam ölmemiş. Ben bir kişi kaldı zannediyorum. Vallahi bir kişi kaldı sandım ben. Kanka dikkat et, dikkat et.
Kanka baba bak.
Diğeri de geliyor. Arkandan geldi kanka. Geldi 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 kanka. Diğeri de geldi arkandan. Diğeri de geldi.
Vay vay vay.
Bir şeyler fırlatıyor sana. Bir daha fırlatıyor. Diğeri yaklaştı. Geldi. Diğeri de geldi. Maalesef ben sana direkt böyle söyleyeyim. Ha. Sen şu an harikasın, harikasın. Sen daha ne yapacaksın kanka? Sen daha ne yapacaksın? Oho, helal olsun. Kur'an çarpsın helal olsun. Adamları deli ettim valla. Bir gaza geldiler adamlar. Onu gördün değil mi?
Evet. Bunlar artık indirme vakti geldi.
Bir gaza geldi. Ona bir tane canını azalttım kanka.
Ben de sert vurdum ona kankam.
Süper.
Kaçtı. Kanka gel buraya.
O yüzden kaçıyor şu an. Kankam geldiler.
Ya Barış abi yazmış geleyim mi diye. Aman aman görmemezden gel.
Aman kankam aman. <laughs> Aman kankam. Aman kankam.
Hadi kankam be.
Lan nasıl lan nasıl olabilir ya? Ya imkansız ya.
Aman kankam. Sen sağlık olsun sağlık olsun.
Baltası hala duruyor mu? 10 tane balta attı zaten ya. Kanka canı az. Canı çok az. Kanka pardon. Dikkat et.
Yok kanka. Sen de arkana dikkat kanka.
Tamam. Adamsın.
Kanka o sende.
Lan gel lan. Lan gel. Dur bir dakika. Kanka dur gelme.
Heh. At kanka şunu onu.
Hayır lan, hayır lan, nasıl?
Arkanda arkanda geldi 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 geldi. Vur kanka. Adamsın. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Vur kanka.
Nasıl lan?
<clears throat> İspanya kanka boş.
Lan yapma lan.
Adamsın sen be.
Adam.
Boş.
Adam.
Kaçmayı unutma kanka arkaya doğru. S'ye basıp boşluk tuşuna basıp zaman kaçıyorsun hızlıca bak.
Tamam.
Bunlar çıktı mı?
Yo.
Ha, yeni bağlantı geldi bunların. Aa, delikanlıya bak sen. Arkadan ha? Delikanlı seni.
Kankam seni tek mi bırakalım? Lan benim kankama nasıl vurursun lan?
Kankam. Kanka, kanka adamsın.
Sen benim kankama nasıl vurursun?
Kanka adamsın. Kanka koydum bıçağı ona. Adamsın ya.
Ya kankam seni iki kişi, biri bıçak atıyor arkadan, biri de saldırıyor. Allah çarpsın bıçak ana bir koydum tekte öldü.
Gördüm kankam, vallahi perişan ettin adamları. O yedi kanka. Yedi. Sana gelen yedi bir tane. Sen de vur zaten, mahvettin sen de.
Bende de bir taneydi.
Artist. Al sana. Geldi kanka, arkadan geldi.
Ha öldürdüm. Dikkatli ol.
Adamsınız lan. Ne yapıyoruz oğlum?
Hadi 3-2. Adama iki kişi kaldı. Çıktı bir korkudan. Kanka şu şey var ya. Şu tekmeyle oraya kadar it kanka.
Tamam.
Kanka tekmeyle orayı öldür.
İtiyorum kankam. Tamam. Adamsın. Vurayım mı bir tane?
Vur kanka artık. Tekmeyle yere kadar.
Tamamdır.
Ben aşağıya
Is victorious! Match point, Agatha.
Kanka tekme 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 tekme.
Tamam, tekmeyi vur kankam sen de. Ben de vururum bir tane tekme.
At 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 at.
Aa, vurduk valla. Aa, nasıl lan? Kanka valla benim kafamı kopardı tekme atayım derken.
Tamam kanka intikam alacağım.
Süper. Dikkat et, dikkat et, iki kişiler. Olsun olsun olsun, sağlık olsun, süper.
Şey artık öldürme vakti geldi.
Olsun ya, biraz işi şova döktük, öyle olacak o kadar.
Match point, Agatha.
Heh.
Başlar başlamaz bir tane hop, bir tane daha hasar vurduk ona.
Uf.
O lan nasıl oluyor lan?
Kanka.
Aa! Nasıl? Alırsınız alırsınız. Sen perişan ettin zaten adamı kanka. Bitti bitti. Helal olsun. Eline sağlık. <coughs> Harikaydınız. Süper. İyi geçti vallahi. <coughs>